Merhabalar. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu'nun olağan seçimli 7. Genel Kurulu'nun ikinci günündeyiz. Urna Bergkamen Cemevi'nde ikinci günde de röportajlarımız devam ediyor. Şu an yanımızda Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Yol Erkan İnanç Kurulu Başkanı Cafer Kaplan Dede var. Evet sevgili dedem. Öncelikle kurultayı değerlendirelim. Birinci günü değerlendirelim isterseniz. Buyurun.
Kurultayımız öncelikle tüm Avrupa'daki federasyonlarımıza, tüm Alevilere ve dünyadaki tüm Alevilere önce hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çünkü Avrupa Alevi Hareketi'nin aslında beyin dediğimiz bir boyuttaki yeri tüm federasyonlarımızın burada temsiliyet yetkisiyle birlikte ve federasyon olmayan ülkelerin işte Norveç gibi, Kıbrıs gibi ya da İtalya gibi yerlerden de temsilcilerin olduğu bir genel kuruldayız. Bu anlamıyla Aleviliğin hele hele şu yaşadığımız bu süreç içerisinde Alevileri asimile eden bir sisteme içerisine yönelik burada çıkacak mesajlar çok anlamlı ve önemli. Ben inanıyorum ki bugün burada da karar tasarıları ya da sonuç bildirgeleriyle tüm Alevi toplumunu ilgilendirecek ya da Alevilerin sorunlarıyla ilgili geniş kapsamlı bir sonuç bildirgesine dönüşecek. O açıdan da genel kurulumuz, kurultayımız şu an dünden beri devam ediyor. Başarılı. Tüm katılan delegelerimize, başkanlarımıza, Türkiye'den gelen misafirlerimize bu anlamda teşekkür ediyoruz. Olumlu, olgun bir genel kurultayımız yaşanıyor. Bundan dolayı da hem federasyonlarımıza hem de şu an bulunduğumuz UNA Aleviler Birliği cemevimizin tüm hizmet edenlerine de huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Evet dedem. Biliyorsunuz Türkiye'de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın müjde olarak nitelendirdiği, kendine göre müjde olarak nitelendirdiği, Alevilere müjde dediği bir açıklamaları oldu. Bundan yaklaşık 3 hafta önce Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde Cemevi Daire Başkanlığı adında cemevlerini oraya bağlamaya çalışmasını müjde olarak değerlendirdi. Yani elektriğinizi, suyunuzu, cemevlerinin tüm ihtiyaçlarını karşılayacağız ve özellikle de inanç önderlerine, cemevinde bulunan inanç önderlerine gerekirse kadrolu yapıp maaş vereceğiz diye açıklamaları oldu. Bu açıklamaları değerlendirelim.
Ya bundan ilgili aslında bu yeni değil. Yani yeni olan dediğim şu. Bundan bildiğiniz gibi sizler de bunu bilirsiniz, 5-6 sene ya da 10 sene önce Avrupa'ya gri pasaportlu dedeler gönderiyorlardı. Ve bu dedeler Kültür Bakanlığı üzerinden geliyordu. Biz bas bas bağırıyorduk. Yapmayın, etmeyin.
Özellikle Muharrem'de
Özellikle Muharrem ayları içerisinde yapmayın, etmeyin, Kültür Bakanlığı üzerinden gelmeyin. Çünkü adamın derdi Alevi inancı gibi bir inanç yok diyor, kültürdür diyor. Tam da bunun ekmeğine yağ sürüyorlar. Ve nitekim anlatamadık. Oradan gelen, Türkiye'den buraya gelen o gri pasaportlu dedelere bunu anlatamadık. Sonuçta tarih bizi doğruladı. O gün kültür sorumlusu olarak gönderdikleri insanlara şimdi de Türkiye ekseninde baktığınızda Alevilerin sorunlarını çözüyormuş gibi bir izlenim yarattılar. Kültür Bakanlığı'nda bir daire kurarak da o daireye bağlama gibi. Yani burada şunu dedelere sormak lazım. O zaman demek ki bugüne kadar riyakarlık yapıyorlardı. İnanç olarak anlattığım bir şeye gidip Kültür Bakanlığı'nın üzerindeki altındaki bir daireye bağlanmak, demek ki bugüne kadar riyakarlık yapıyorlardı. İnanç değilmiş, kültürmüş gibi. O açıdan Tayyip Erdoğan'ın düşüncesi belli, yapısı belli. Alevi inancı gibi bir inancı zaten kabul etmiyor. Kültür üzerinden varlığını kabul ediyor ve o kendi açısından da baktığınız zaman orada bir şeylik yok, kesatlık yok. Sonuçta kendine doğru olanı, kendince doğru olanı yapıyor.
Kendince.
Bizim burada çok uyanık olmamız lazım. Yani belki bir cemevinin parasını, elektriğini, suyunu ödeme gibi bir şeyin içerisine giriyor. Buna yaklaşan çok cemevi de olacak. Ama şunu bilmeleri gerekiyor ki bugün elektrik su parası ödenecek ama bir 20 sene sonra Alevilik denen bir şey kalmayacak orada. Yani biz bunun kararını vermemiz gerekiyor. Yani gerçekten elektrik su parası mı bizim için şu an önemli? Yoksa asırlardır bize devredilen Alevi inancının gelecek kuşaklara aktarılmasındaki değerler mi önemli? Bunun kararını vermek zorundayız. Paraysa o zaman bir sürü yerlerden paralar gelip gidip alabilirler. Burada sorunumuz Türkiye'deki Alevilerin sorunu çözme gibi bir eğilimle ortaya çıkıyor. Kültür Dairesi ve dedeleri şu an aylık dediğiniz ya da görevli maaş gibi.
Maaş.
Ben dün kurultayımızda da burada da ifade ettim. <clears throat> Dedenin devlete bağlı bir dede olmaması gerekiyor. Çünkü Alevi pirinin, Alevi denenisinin bugüne kadar bağımsız bir yapıda ocakların içerisinde talibine giderek doğruyu düşündüğünü çok açıkça ifade eden bir yapı bizi bugüne kadar taşımıştır. Yani o kendi özgüveniyle konuştuğu söz ama şu an devletin kanalına bağlandığı zaman artık o dedelik ne ileriyi gören, sadece günlük siyaset amaçlı söyleyecek sözlerle Aleviliği götürecekler. Ben burada en büyük tehlike zaten Alevi inancından korkuyorlar. Alevi inancının yapısından korkuyorlar. Aslında devlet eksenine baktığınız zaman AKP bu konuda Alevileri bir kabuk içerisinde sadece ya biz ne dersek onu yapın gibi bir Alevilik anlayışıyla ortada bırakacak. Ben çok doğru bulmuyorum. Dedelerin bağımsız ocaklarından ya da kurumlarımız içerisinde hizmetlerini yapsınlar. Elbette ki dedenin geçimini sağlayacak olanaklarını kurumlarımız yaratabilir ama devletin dedesi olmamamız gerekiyor.
Sevgili dede, peki yani bu açıklanan talep dediği, müjde dediği açıklananlar içinde Alevilerin yıllardır Alevi kurumlarının dillendirdiği 5-6 talep var. Yani daha çok da yok. İşte zorunlu din derslerinin kaldırılması, özellikle cemevlerinin ibadethane statüsüne alınması, işgal altında olan derneklerin, dergahların geri verilmesi, bunun gibi ahim kararlarının uygulanması ve Madımak'ın müze olması, utanç müzesi olması, bunların hiçbiri karşılanmadı. Yani bir inanç önderi olarak özellikle Türkiye'deki Analar ve dedeler ne yapmalı, nasıl yapmalı? Kısaca bunu.
Bu konuda şunu yapmamız gerekiyor. Kurumlarımızın, çünkü bu bir tane kurum bunu istemiyor ki, bütün Alevilerin talepleri bunlar. Ya bu talepler karşısında dedelerimizin, analarımızın ya da inanç önderlerimizin topyekün bu 5 talebin arkasında durması gerekiyor. Hiç şartsız, kuralsız, yani biz Sivas üzerinden katliamlara sevinilmez ama Sivas'tan sonra biz Alevi örgütlenmesi olarak büyüyen ya da insanların kendine geldiği bir süreç yaşadık. Çünkü canlı canlı televizyonlarda bize izletilen bir boyut vardı ve Aleviler bu anlamıyla kendisine geldi. Bizim Madımak'ın müze olması konusunda bugüne kadar verdiğimiz çabadan daha fazlasını vermek zorundayız. Devlet ne isterse istesin, ne söylerse söylesin. Yine zorunlu din kültürü ahlak dersleri gibi ya da Alevi köylerine cami yapılması gibi meselelerde kesinlikle dedelerin taviz vermemesi gerekiyor. Çünkü inancımızı yok ediyorlar.
Ses.
Sen bu inancı yok ederken de Aleviliğin değerlerini yaşatmamız gerekiyor.
Kahvaltı yapmayanlar haber versin, kahvaltı alabilirler.
O açıdan bu anlamıyla da bizim bir boyutta Aleviliği yaşatmak için bu taleplerin arkasında durarak, inancımızın değerlerini yaşatarak devam etmek zorundayız.
Teşekkür ederim. Helal hoş olsun.
Bu tam bir tuzak. Bunun farkına varmaları gerekiyor. 1200'lü yıllarda özellikle Alevilikteki bu Nakubel Eşraf dediğimiz bir kurum kuruluyor biliyorsunuz tarihsel boyuta baktığınızda. Oraya şunu söylüyorlar işte Seyit soyundan olanlar, Ocakzade olanlar gelip buraya kayıt olsunlar, vergiden muaf tutulacaklardır. Aynı durumu bugün Tayyip tarafından yaşatılıyor.
Yaşatılmak isteniyor daha doğrusu.
İşte bir yeri merkez seçtiler, gelin buraya kaydolun, sizin cemevinizin elektrik parası ödenecek, su parası ödenecek, 2 tane de personel vereceğiz. Tam da aynı şeyi, tarih belki evet 1200 değil 800 yıl geçmiş ya da 810 yıl geçmiş. O günkü şeyle bugünkü şey aynı ama zaman açısından dolayı bugün elektrik su parası ihtiyacı var. Şimdi bu bizim için büyük bir tehlike. Çünkü devlet kontrolüne almak istediği bir Alevi yapılanması var ve bu şekilde de kontrol altına almak istiyor. Türkiye'deki ekonomi krizler, şunlar bunlar derken de cemevlerimizin bazen durumları iyi olmayabilir ama iyi olmasa da ki bu yapının altına girmektense talibin kapısına gidip ya bizim şu sıkıntımızı giderin demek bence daha onurlu olur diye düşünüyorum. Ben kesinlikle Avrupa Konfederasyonu inanç olarak da bu yapıya bu şekil karşı olduğumuzu çok açıkça ifade ediyoruz. Devletin Alevisi olmamamız gerekiyor. Şu anki siyasetin Alevisi olmamamız gerekiyor. Asırlardır bize devredilen, asırlardır bize teslim edilen bu inancın değerlerini birilerine peşkeş çekmememiz gerekiyor. Dedeler direnmesi, analar direnmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Tarihin tekerrür etmemesi anlamında da Alevilerin uyanık ve dikkatli olması ve birlik olması gerektiğini söylüyor.
Mutlaka zaten şu an şu görünüyor ki Alevi'nin Alevi'den başka dostu yoktur. Hani bu şu anlamda söylemiyoruz. Bizi dışarıdan yani genel olarak söylüyoruz. Tabii ki şu an Türkiye'de baktığımız zaman da Alevilerin haklarını, hukuklarını savunan bir sürü de Alevi olmayan dostlarımız var. Bunlar için söylemiyorum. Yani genel hani bir söz olarak da burada Yani bu yapı içerisinde Aleviler, Alevi kurumları birliğini sağlamadığı müddetçe zorluklar çekeriz. O açıdan da bu kurultayımızda da işte biraz önce söylediğim gibi sonuç bildirgeleri evet haklarımızı alma konusunda ya da taleplerimiz noktasında öne çıkacak ama ben bu kurultayda daha çoğunlukla da birlik beraberliğin, bütünlüğün Aleviler için ne kadar önemli olduğu noktasında da sonuç bildirgesinde onun da çıkacağını, buna da ihtiyaç var. Tam da bu dönemde buna ihtiyaç var. Düşünsel anlamda farklı düşünen, şu düşünen meselesi değil bu iş. Tamamen Aleviliği yok etme meselesi. Yani hükümet kanadından bakıldığında bizim de buna kesinlikle direnmemiz gerekiyor. İşte kendi alanlarımızda, medya alanlarında ya da işte sizler gibi topluma hizmet eden medya alanlarında daha çok bu tür konulara dillendirilmesi gerekiyor.
Dinlendirilmesi gerekiyor.
En ucra köşelere kadar bunun ulaştırılması gerekiyor ki insanlarımız nasıl bir sorun, nasıl bir sıkıntıyla karşı karşıya olduğunu da bilmeleri gerekiyor. Yani bu bakıldığında dışarıda insana çok hoş geliyor. Ya daha ne istiyorsunuz? İşte elektrik paranız ödeniyor, su paranız ödeniyor. İki tane de dede daha bunu da istediğinizde bu bizim inanç katlediliyor.
Ama inanç katlediliyor.
Düne kadar Aleviler katliamlarla katlediliyordu ama bugün ise Aleviliği katletmeyi de bırakın, Aleviliği yok ediyorlar. Şimdi Alevilik yok olduktan sonra adımızın Alevi olup olmaması çok bir şey değiştirmiyor. Önemli olan Aleviliğin o hümanist, evrensel değerlerinin toplumsal bütünlük içerisinde sürmesidir. Biz bunlardan eğer yoksunlaşırsak, biz bunları sürdüremezsek o zaman Alevilik sadece bir isim olarak olması bir şey ifade etmiyor. Bu anlamıyla da bizim çok dikkatli olmamız gerekiyor. Gerçekten de Türkiye Alevi Hareketi'nin de burada bugün başkanları, yöneticileri var. Onların burada olması bize güç katıyor. Bizim orada olmamız bize güç katıyor. Bu konuda da şunu bilmemiz gerekiyor. Bugün ben inanıyorum ki hem Türkiye Alevi Hareketi hem Avrupa Alevi Hareketi ile birlikte bir bütünlük içerisinde sorunlarımızı, sıkıntılarımızı sonuç bildirgesine koyarak ama birliğin önemine de vurgu yaparak ve şu an devletin Alevilere yönelik oynadığı oyunlara karşı da dik durarak biz bu sorunu çözeceğimize ya da kendi bakış açımızla onun yanlış olduğunu ifade edeceğiz. İnsanlarımıza anlatacağız. Bu anlamda hepimize kolay gelsin diyorum.
Eyvallah sevgili Cafer Dedem. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hak hepimizin yardımcısı olsun.